Atlarız.
Ama ben bu vaziyet çekme beni.
Olsun sen tandırcısın.
Tabii, tandırcı olduğu nereden belli olacak?
He doğru.
Emiş annem dünyada bir tane diyorlar tandırda senin için.
Yok.
Tandırda, yufkada.
Yok o emiş başkaymış.
Başka Emiş mi? Yaşıyor mu o?
He yaşlı da cenazeleri var.
He. He. Gücü yetiyor mu? Devam ediyor mu?
Yok 2 senedir yapmıyor.
He. Eskiden de o.
He eskiden şimdi artık sizler yapamıyor.
Evet.
He.
Çalışa çalışa dizler de ağrıdı.
Dizlerimiz ağrıyor, yanlarımız ağrıyor. Zaman geçti artık ondan sonra geçtik geçti gitti. Büyük çalışmışmış geçtik. Uçtu gitti.
Senin böyle burada oturman var ya dünyaya değer.
Sağ ol, Allah razı olsun da işte
He. Gençler çalışsın, sen otur.
gençler, gençler çalışsın ama.
Hı. Senin tecrübenden faydalansınlar.
Ekmek verdim niye yemedi?
Dur daha çekeyim.
Her şey
Çek çek.
Kavuşamayacağım diye endişelendim.
daha süt yapar.
Bak hele ne güzel ekmek.
Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun.
Şunda ne var?
Bu yüzünün bu susamı, yumurtası her şey var içinde.
Bak hele mama yüzde. Şimdi bir kere yüzde süser.
Susam, yumurta, un, su.
Bunu da koyuyor, su koymuyor, yok.
Su yok mu?
Ya, yumurta, susam,
Yumurta.
Hı.
çörek, küncü.
Pekmez koyuyorlar. Siz de koyuyor musunuz bazen?
Yok. Koymuyor.
Yani bu sıvı su değil de yumurtanın sıvısı.
Yumurtanın sıvısı.
Evet. O ne yapıyor? Yüzünü pembeleştiriyor.
Orada şey var mı? Poşet. Hamur mamur varmış orada toprağında poşet tavuklara.
Var da havayanda var herhalde fakir.
Şimdi tandırın ısınmasını mı bekliyorsun?
Bitti. Isınmasını bekledik.
Ha, şu sefer bir daha yapılacak.
He, bundan bu kaldı.
Heh, o zaman yapıştırırken çekeyim şimdi.
He, bitti. Oo, dur hele ki beni çek. <laughs>
Çektim hiç olmaz.
Bak, başka türlü tandırcı olunmuyor. Böyle şımşık giyinirsen çalışamazsın.
Öyle mi?
Tabii.
İşte ona koymak ya, ona şunu koyuyor.
Ana şey.
Ne koyacaksın? İyi poşet. Esbab şeyin bu esbabının poşeti. Aha diğer şu poşeti boşaltıyor.
Tut bacı poşet. Neyse şey olur.
Yumurta poşeti vardı.
Yumurta var onda.
Beyaz poşet. Yumurtayı ona koy. Onu ver, ekmeği falan koyacak ya.
Ablam büyük tandırda pişiriyor musun?
Hele gel.
Şu yufka gibi büyük olanda.
Evet. Pişireyim. Ya onu pişireyim de şimdi pişirmeyeyim.
Ha, beceriyorsun yani.
Hele izler ki mesela.
Yapayım evet.
Bugün tandır biliği günümüz.
Bilik evet.
Evet. <laughs>
<laughs>
Yukarı Banazı'nın tandır biliği.
Tandır biliği.
Fırınlardan birisi burada. Başka da fırın var değil mi? Yukarılarda da var, görmüştüm.
Tandır.
Evet.
Aa, bu bitişikte varmış.
Yok şey Şey olur, az pişirmiyorlar ya.
He.
Şu yukarıda bir kez rastlamıştım, o yufka gibi olan yuvarlaklardan yapıyorlardı.
Varmış orada varmış. Tandır ekmek yapıyorlar.
Hı hı.
Evet. Ben yapamayayım şimdi ekmeği.
Neye?
Belim ağrıyor.
<laughs> O daha mı zor?
<laughs> Bu ondan zor.
Bu küçük. Öyle mi?
Birlik bu ondan zor.
Hı. Ben de bu kolay diye düşünüyorum.
Gel sen
Yok.
biri geldiği yerde gel ki ben de seni çekeyim hele.
Dur, vereyim seninle. Kameraman olacak bak.
Hele şurada ekmeği al yediğin yerde ben de seni çekeyim.
Bak. Heh. Annem kameraman olacak. Dur.
Ha bu tepsileri çek.
Şuradan bölük alayım bir tane.
Al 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 da ye.
Böyle, böyle almadım ha bu
Dur. Anneme vereceğim, beni çekecek.
Çeksin.
Heh.
Aa, orada bile alacaksın, ben seni çekeceğim.
Ama bu
Uy Allah bu pagebacı.
Çok alacaksın, büyük alacaksın, ben çekeceğim seni.
Şunu alacakmışsın.
yönetmene de hiçbir şey beğendiremiyorum.
He, hadi hele. Ha o bilgi eline al, güzellerin şeyler dur ki ben de seni çekeyim. <laughs>
Annem sen şunu tut. Kamerayı vereyim.
Elimde böyle ama.
Olsun, bir şey olmaz.
Hadi. <laughs>
Ha.
Senin elini seveyim. Senin elinden her şeyi yerim ben.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Heh. Heh, tut bakayım.
Haydi Fage bacı.
Ha, düğmelerine basma.
Yok.
Oradan beni görüyor musun? Beni gör ama.
Tamam ekmeklerini al ye.
Ha, sen kafan göremiyorum.
Yukarı kaldır kamerayı.
Ha ha.
Şimdi gördün mü?
He, hadi bakalım.
Ha?
<laughs>
Al.
Hadi bakalım. Afiyet olsun ye. <laughs>
Teşekkür ederim. Hadi bana soru sor.
Ne soram? Ne diyeyim, nasılsın, iyi misin?
Başka sor, başka.
Daha ne soram ki? Bilemiyorum ki ne soram.
Bir hoşuna geldi mi?
Banazı'yı gezdin mi de?
He, Banazı'yı gezdin mi? Banazı hoşuna geldi mi?
Hoşuna geldi mi de?
Banazı'nın ekmeğini yiyorsun, hoşuna geldi mi?
Ha.
Bana.
Tandırımıza geldin, hoş geldin, sefa geldin.
Dur ara ver, soluk al.
<laughs> Öyle ne diyeyim? <clears throat> Hoş geldin, sefa geldin. Her zaman seni bekleriz.
Canım çok teşekkür ederim.
He.
Banazı harika.
He.
Banazı'nın kadınları harika.
Sağ ol.
Banazı'nın birlikleri harika.
Sağ ol.
Daha ne diyeyim?
O senin iyiliğin. Hoş geldin, sefa geldin.
O canım.
Her ay.
Fage bacı sen konuştun. <laughs>
Ay, çok teşekkür ederim annem.
<laughs> Bir şey değil, bir şey değil. Hoş geldin, sefa geldin. Her zaman seni bekleriz. Biz senden memnunuz.
Ay canım benim.
<laughs> Sen de bizden memnun musun?
Çok memnunum, çok memnunum. Memnun olmasam hiç gelir miyim sık sık?
Sağ ol. Her an için seni bekleriz. Hoş geldin, sefa geldin. Afiyet olsun. <laughs>
Ay canım, çok teşekkür ederim. Ay. <laughs> Gördünüz ya.
Afiyet olsun, sana şık olsun.
Ya gördünüz ya, hiç kimse bunu becerememişti. <laughs>
Beceremem. Fage bacı bir tane.
Ya.
Bir tane Fage. Ben Fage bacıyı çok seviyorum.
Ben de sizi seviyorum. O sizin iyiliğiniz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
O sizin iyiliğiniz.
İnşallah tökülmez Fahriye. Korkuyorum. Gel ki tandır soğudu, ondan da tökülüyor Nimet.
Ece de bunun içinde taş yakarsan o da olmaz.
İşte he.
Deliğini açtın mı?
Açık.
Deliği açık mı?
Ateşi karıştıraydın.
Karıştırdım Fahriye bacı. İyice şey diyeyim ama Fahriye bacı.
İnşallah ki bir şey, inşallah.
İnşallah.
Tutuyor.
Fahriye kızandan sonra akıyor.
Ha.
He.
O şurada adam içinde de dolanıyordu. Neden? Böyle dolanıyor adam.
Soğumuş ama ısı vurmuyor artık baksana.
Hı.
Çocuğa gölgesi vurmuş dolanıyor. Ha kalmadı, ha kalmadı.
Allah sağlık sıhhat versin ki Fahriye bacı.
Yapıştıktan sonra ağzını kapatsan olmaz mı?
Bilmiyorum, dur bakalım. Fahriye. İyice de bastırayım Fahriye. Ha bak düştü.
Ya.
Vallahi şuradan bir tane düştü be.
Böyle söndü, parçalandı.
Artık şey de alta.
Yarısı orada yapışık kaldı, yarısı ateşe doğru
Diye
He.
indi.
Aynen.
altına su da verelim.
O yok, kendinden aktı Fahriye bacı.
Ana şurada da akıyor.
Orada mı akıyor? He bak. Sürmeyeyim mi?
Tandır soğudu tandır.
Tandır soğudu.
Hazır su.
Ne yapalım? Ancak işte daha yakmaya bunu ha.
Bence kapat. İçi sıcak olursa belki düşürmez o kadar.
Sürem. Yapıştıram da öyle. Şu karşılara yapsam sen sür.
Altı altı. Altı altı.
İyi tutan yerine söyleye bir şey değil.
Ha bitti, ha bitti.
Ateşe yakın ver ana.
Ateşe yakın vereyim.
Altı tutmadı.
Aha belli demedi.
Hepsini at işte.
Hı, evet.
Sığacak mı?
Bilmiyorum ki.
Sığmazsa şey etme, etme.
4 tane kaldı.
Ha bitti, bitti, bitti. İnşallah.
Aynen.
Ne kadar çok alıyormuş. Bayağı büyük demek ki ocağın çeperi.
Şey ufak, birlikler ufak da ondan.
Bak var ya, görüyor musun?
O kadar ekmek almıyor.
Ha o da aktı.
O taraf aktı yana.
Yok şurada aktı abi.
Daha yok lan şu.
Aktı.
Altını tam yapıştırmamışsın ana.
Yine şurası da.
Alt kısmı elini sürsene be.
Yenge şuraya bak.
Akıyor akıyor evet. Bir tane mi kaldı?
Bir tane kaldı he.
Bitti mi?
Onu da yapıştıralım. Neyse ne daha.
Nasıl ne?
Soğudu soğudu.
Tandır soğudu Farge bacı.
Tandır da soğudu şeyde.
Hı.
Ağzını kapatın bari. Dediğiniz gibi belki o ısı
Aynen.
He.
kaçmazsa.
Ha, aktı çok aktı Farge bacı.
Şurada attı.
Tökülü de. Şöyle oturalım.
Bir tane var. Ne çöpe at hemen onu da Kovayı da atalım.
Aktı, soğudu ya Farge bacı, tandır soğudu.
He kolay da bir de olmaz.
Yürü aha.
Şu kovayı da ver atayım.
Yumurtayla beraber attı.
Bu sinirleri de alın.
Öyle.
Pişmiş bu.
Hı, hiç çıkmıyor.
Ana şu üstteki de pişmiş. Oradaki.
Çekebilirsen siz çekin. Eliniz yanmaz.
Ha, çıkmıyor bak.
He.
Çok güzel kızardı.
Aynen.
Olmayacak dedik ama oldu.
Daha güzel pişti. Ağır ağır.
Daha güzel oldu.
<laughs>
Gerçekten daha güzel oldu. Bundan sonra üstünü kapatın.
Ayşe verir misin sıcağı? Çok yazık yeri ben bugüne kadar yedim.
Ben de çok.
Gelinlerimiz rejimde.
Sen orada küle düşüyor. Kül kadar temiz hiçbir şey yok.
Aynen.
Yanmış çünkü.
Kül Peygamber Efendimizin ekmek katığıymış.
Peygamber Efendimiz ekmeği küle batırmış.
Küllü suyla çamaşır yıkarlarmış.
Evvel yıkıldı.
Evvelden biz çok yıkıydık.
Ben de zannediyorum çamaşıra kül sürüyorlar.
Yok.
Yok.
Meğer suyu küllüyorlarmış. Küle aktarıp bekletiyorlarmış. Kirecini yok ediyormuş.
Külü kazana koyduk, karıştırdık, böyle bir duruyordu. Bu ofra yerden o suyu alıp kazana koyduk, kazanla yıkıydık. Veyahut da böyle torbaya koyduk. O şeyi sallandırınca kazanın içine torbayı.
Hı. Hı.
O torbanın şeyi çıktı mı suyundan bu kadar kranla suyu alıp alıp çamaşır yıkıyor. Çamaşır da bir ipek gibi oluyordu, ipek.
Evet. Kül şey olmuyor yani dibine çöküyor kül.
Yok.
Siz
O şimdi küllük tutarsak dibine çöküyor.
Bir şey olmaz. Genel olarak güzel oldu ana.
Küllük tutmazsak Şimdi bir de bir torbaya koyduk.
Ha, külü.
Torbayı da kazanın üzerine içine sallandırırdık.
Soğudu yoksa başı yumuşak mı döküldü?
Şeyiyle böyle sırığıyla uzatırdık.
Ben bilsem şey dedim, tandır yakar.
Hı hı.
O içinde durur ya şey olur, lezzeti çıktıkça
Bir çırpı pırıltı verirse olurdu belki de. Odun değil de.
Çırpı alacaktım dedim, yok dediniz.
oradan alıyoruz. Lezzeti çıktıkça oradan alıp yıkıyoruz.
Biz yok demedik ama sen kendin yok dedin.
Çok güzelmiş. O daha güzel bir yöntemmiş.
Senin bacın yok dedi sana.
Şey diyor, çamaşır bu böyle bir ilaç milaç çıktı, hastalık çıktı.
Sen yok dedin sonra.
Evvel hastalık yoktu.
Diyorlar ki yumuşacık ediyordu çamaşır.
Bir şey olmaz da
Yumuşak
Çek hele.
olsun.
ipek gibi
Ana elim yanıyor benim.
Ya.
ipek gibi.
Çek hele.
Öyle böyle bu sert mert bir şeyler oldu mu böyle ipek gibi eziydi. İnsan ellerinde böyle girmeye şey oluyordu.
Aha.
Şimdi ilaç çıktı. Ha babam ne turşu, ha baba alo bilmem ne bilmem ne.
Yapışmış ana ya. Elim yanıyor, ben tutturamıyorum ki. Bak o şuramı yaktım bir tane.
Onlar hep hastalık.
Nereden geldi nereye geldi bilmiyorum bak.
Ya.
Yanıp şura.
Onları koymasak olmuyor.
Doğru. Külden vazgeçince böyle olduk işte.
Ha?
Çıkmıyor.
Evet böyle temiz kül oldu mu saklıydı. Şeye, tenekelere koyduk ki.
Herhalde komşu komşunun külüne muhtaç sözü de oradan kaynaklanıyor.
Belki de.
<laughs> Kıymetliymiş bak, gidip kül istiyorlarmış çamaşır yıkarken.
He he.
He he.
Bir gün biri zenginmiş, bir şeye gitmiş. Hani bir tane çıkmış.
Hı.
Kendi zengin, yani kimseye ihtiyacım yok. Bakmış teneke bir şey yıkamış, yemek pişirmiş, tencerenin arkası kararmış.
Var mı?
Berdana çıkmış, kendi zenginmiş.
Hı.
Demiş kimseye ihtiyaçım yok.
Bitti lahana.
Ben kan çıkam demiş, berdana çıkam. Demiş zenginim, kimseye ihtiyacım yok. İyi demişler. Berdana çıkmış, tava üzerine koymuş, tencere koymuş, kapılar kararmış tencerenin arkası.
Altları pişmedi yapıştı bak.
Sağa sola bakmış, neyle yıkayayım?
Ya şey,
Demiş komşu olsaydı sen suları da tencerenin arkasını yıkardık demiş.
Onu niye koydun?
Al komşu komşunun külüne muhtaç dedikleri buymuş.
ben bunların şeylerini koyacağım.
Kalk da köye geri göçek demiş.
Ben koymayayım.
Geri geçse köye gelmişler de komşular gitmiş kül almış da tencerenin arkasını yıkamış.
E bunlar içine spreydi.
Evvel böyle ne kadar zengin olursan ol, ne kadar variyetli olursan ol, komşu komşuya ihtiyaçtır.
Hı. Şunu çapıtını da şeyde. Bu senin bacın masası olacak.
Komşu komşunun külüne her şeye ihtiyaçtır. Cenab-ı Allah diyor ki komşusuz etmesin.
Amin.
Demir üstüne kalıyor ama.
Hayırlısı olsun, komşunun da hayırlısı olsun.
Komşu ne demiş, bir ev al, ev alma komşu al.
Ya.
İşte her ne verirse al, Cenab-ı Allah hayırlısını versin.
Banazı'da komşular, akrabalar hep birleşiyorlar. Hep birlikte işi yapıyorlar. O çok güzel hala.
Efendim? Bu yana gel Tozan.